Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ana ikinci seviye olmuşum. Neyse, sıkıntı yok. Orada BlueStacks'ta oha ama. <laughs> Dur, ciddi misin? Lan tamam. Şu an. Oho. Skinim var. Maskem yok. Şu an sesim iyi geliyor mu? Gelmesi lazım. Mikrofona bastırıyorum da. Neyse, sıkıntı yok. Ses biraz fazla geliyor olabilir. Ses kasacağım. Ben bu taraftayım ben. Bu takımdayım ben. Bu takımdayım. Ben pembe turuncu takımındayım. Bunu sarı, bunu da kırmızı sayarsak sarı kırmızı. Bakalım orası da Fenerbahçe lan. <laughs> Fenerbahçe Galatasaray. Maç mı yapıyorlar? Neyse. İsmimi de söylerim diğer videoda.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Neden 3 tane tepki var sormayın. Ben de bilmiyorum. Ya bu arada bir şey unuttum. Videoya like atmayı lan diyorum ben de, niye ses gelmiyor Allah Allah. Niye acaba? PK atlayalım. Artık nasıl okunuyorsa düzeltin. Yanlış mı okudum, doğru mu okudum? Haritanın ismi sonuçta PK. Ne önemi var? Bu arada yarım saat boyunca şu ayarları ayarlamaya çalıştım. Tabii siz göremiyorsunuz. WASD falan ayarlıydı da nişan almayı, vurmayı falan kendim yaptım. Bu arada PUBG mi olsun, Free Fire Max mi yoksa bunda kalsın mı? Yorumlara yazın.
Neden bu kıyafet olduğunu da sormayın. Oyun direkt verdi. Ben de giyeyim dedim bedava kıyafet olduğu için. Of! Gelin lan buraya. Şu an bununla dünyanın en güçlü kişisi benim. Gelin buraya. Gelin buraya. Gelin buraya. Hadi. Gelin artık. Neyse buranın lootu da bana kaldı yani. Abi ne yapayım yani ben. Arada bir mobil oyun da çekiyordum. Artık onlar bundan gelecek. Katanam da var. Artık daha da güçlüyüm. Katanam var, o yüzden çok güçlüyüm. Hadi. Arada video biraz kesilebilir. Neyin? Hadi bakalım. Neden buraya bir atlamıyordur? Lan bir map'ten bakalım. Burası neresi? Alanın tam kenarı, atlamaları lazım buraya. Orada bu videoya 5 like veya bu videoya 3 veya 5 like atarsanız başka bir tane ya Zuba ya da neydi lan onun adı? Super Animal Royale gelecek. Nereden sıkıyorsun? Aa, acil silah bulmam lazım. Ana işte bak. Naruto'nun gibi bir şey bu. Aa, lan ne oluyor? Vurma. Abi yapma. Abi yapma. Abi. Oha, tek attım. Bu kadar beklemiyordum. Tamam. Şimdi gelsen. Tabi gelemiyorsun değil mi? İkili tabancam bile var oğlum benim. İkili tabancam bile var oğlum benim. Hadi gel. Gıcıklığına ikili tabancayla öldüreceğim adam. Öldüremeyebilirim. Takılmayın. Lan lan. Aa. Gördüm gibi oldu adamın da. Aa, gördüm. Aa, lan lan. Yanlış silahtayım. Yanlış silahtayım. Yanlış silahtayken bile öldürebiliyorum. Nasıl iyi oynuyorsam mı?
Aga. Aa. Headshot vur lan. Kolay. Hemen alalım şunu. Hoppa. Ya. Boss mı ya? Lan taramalım yok. Şuradan bir tane de taramalı olsun. Evet tamam. Hadi bakalım. Nerede bunlar abi? Abi nerede bunlar? Aha. Lan. Aa. Lan bu ne? Vuramıyorum. Ben mi kolsuzum? Yoksa oyunun şu hile değilim burada. Hile değilim. Kendisi kilitleniyor adama. Ben bir şey yapmıyorum. Lan! Alıyor. Bak ama kardeşim sen biraz sinirimi bozmaya başladın sanırım. <sighs> Siz de yorumlara kaç kill olduğunuzu yazın, ben şimdi söylüyorum. 12 kill rekorum var Free Fire'da. Şu anlık 5 kill tabi. Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Dur, ikili tabancayla lan. Gıcığına. Gıcığına. İkili tabancayla öldürmüş görüneyim. Böyle sanki havalıymış gibi. Şu benim daha demin katanayla gelip kallesini kestiğim adam. Bu ne abi? Ha, AK var şurada. Bunun yerine AK'yi alsak iyi olur. Lan ay. Sus, biraz kısmalıyım bu çatışma bittikten sonra. Kas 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 kas. Oo, biraz. Kanalın reklamını da yaptık artık. 44 sesle iyi de. Sen mi kolsuzsun, ben mi seni göremiyorum? Aa bak karşımda adam olması lazım. Bot mu bu arada? Aa, abi bir gitmedin sen de ya. Reklamını yaptık. Gitmedi adam. Gerçi nasıl reklamsı artık. Hemen videoyu kapatıyorum. Hemen geri geleceğim. Hadi bay bay.
Geldim. İptal. Evet, tamamdır. F11. Bak. Şöyle bir suikast düzenliyoruz. Adam ses kasmıyor herhalde. Shift. Shift'le koşuyoruz. Koş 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 koş. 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 Aa. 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 Koş. Koş lan, öleceğim. Öleceğim. Bakalım alan mı daha hızlı ben mi? Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum. Alandan kaçış yapıyor. V değil miydi o? Neyse. Selam. Aa. Beni vurma be kardeşim. Beni vurma be kardeşim. Kardeşim! Ben sana beni vurma demedim mi? Ağla. Dur biraz daha hızlı. Git ama tamam, çabuk git. Tamam mı? Çabuk git. Hayır. Abi neredesin? Lan. Arada bir video gitmiş. O yüzden sıkıntı yok herhalde ya ama. Birkaç saniyelik video gitmesi olmuş. Lan bir git. Lan bir git. Lan git oğlum. Hala. Hayır. Neredesin? Çok fena öldürürüm seni bak. Dikkatli ol. Bana karşı dikkatli ol.
Bu arada videoda dediğim gibi kesilme oldu biraz, o yüzden anlamadığınız yerler olabilir. Aa, koş, koş. Hiç çatıdan atlayınca canınız gider mi sizin o kadar? Der misiniz ya?
Der misiniz? Söyleyin. Ben demem. Diyor da olabilirim.
Tam emin değilim. Neden beni bu kadar çok koşturdunuz? Burada şu da gıcığına gitmedi değil mi? Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aa! Aa! Lan! Lan! Ben bir kolsuzum. Sanırım biraz kolsuzum. Neyse, sıkıntı yok.
Evet, ben size şimdi hesabımın ismini göstereceğim. Görürsünüz inşallah. Üçüncü bitti. Ama olmadı. İyi deneme ama olmadı. Ses 1 2 3. Ufak bir konuşma bile size bağırış gibi geliyor. Şuradan anlayabiliyorum. Bakın şuradan. Şuradan. Ha bakın Ecel Max 07 1 6 R. Anladınız? Sıkıntı yok. Anladınız siz. Başka ne videosu gelsin böyle? Ben şimdi bu videoyu burada bitiriyorum.
Anan yine gitmiş ses.
Hadi bay bay.